Hızlı bir duyuru, yeni yıl için kendi cebimden toplamı üç bin sekiz yüz küsür lira olan bir çekiliş düzenledim. Tek yapmanız gereken şey Discord sunucuma katılıp çekiliş kısmından katılmak. Her daim olduğu gibi like, abone veyahut yorum gibi bir şartım yok ama öyle yaparak da bana yardımcı olursunuz. Şimdiden bol şans. Counter Strike skinlerini kriptoya benzettiğimi birçok videomda duymuşsunuzdur. Ve evet, sanal olmaları, nakde çevrilebilmeleri, bir borsa gibi inip çıkmaları tarzında benzerlikleri var. Ama skinlerin likiditesi, satın alınma sebepleri ve belirli yükselme alçalma dönemleri gibi kağıt üzerinde ufak görünen ama etkisi büyük olan farkları da var. Bugün size bu iki piyasanın ne kadar farklı olduğunu ve birisinin mantığıyla diğerine asla bulaşmamanız gerektiğini bir örnekle göstereceğim. Kripto borsasından köşeyi dönen ama Counter Strike tarihinde en aptalca kararları vermiş olan ve bunun sonucunda bayağı zarar eden birisini anlatacağım. Bu Lunar'ın ya da diğer adıyla Counter Strike tarihinin en kötü yatırımcısının hikayesi. İçerisinde Twitter'da laf dalaşından tutun, Katowice iki bin on dörde ve hatta eldiven tekelleştirme çabasına kadar her şey bulunuyor. E o halde lafı uzatmadan başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Şu anda bunu yapmanın tam zamanı ve Skins Monkey'de tam aradığın site. Yılbaşına özel günlük açacağın hediyelerle beraber yüzde kırk beş yükleme bonusu dahil birçok hediyeyi kap. Bonus gelmediyse bile üzülme, ELSEEN kodu ile yüzde otuz beş yükleme bonusu her daim aktif. Üstüne üstlük bedava beş dolar istiyorsan da ELSEEN kodu ile yüz dolarlık takas yaparsan onu da alabilirsin. Çekiliş biletleri, bonuslar ve bedava skin şansı için günlük olarak hediyeni açıklamadaki linkten açmayı unutma. Skins Monkey ile beraber mutlu yıllar dileriz. Devam edelim. Hikayemiz yirmi bir Haziran iki bin yirmi birde başlıyor. Çünkü o tarihte kriptoda gayet başarılı olan Lunar, Counter Strike topluluğuna giriş yapmaya karar veriyor. Giriş olarak da birkaç Sapphire ve Ruby bıçak, eldiven, Dragon Lore, biliyorsunuz işte kısaca zengin olan birisinin aldığı skinleri alıyor. Bir video konusu olacak kadar bilgiye sahip olmamızın sebebi ise tam bu dönemde başlıyor. Çünkü traderlardan biri Lunar'a Twitter hesabı açmasını öneriyor. Lunar da bu hesapta aldığı skinleri göstermeye başlıyor. Ki bu gayet normal bir şey. Bunu bütün traderlar yapıyor. Ama normal olmayan şey varsa o da altıncı gününde Katowice iki bin on dört toplamaya başlaması. Ve aynı gün içerisinde tanesi altmış bin dolardan sekiz tane Titan Holo çıkartması alıyor. İleriki dönemlerinde de toplamına yaklaşık yedi yüz elli bin dolar verdiği Titan Holo stoğunu on dörde çıkardı. Şimdi piyasayı az çok biliyorsanız bu yatırıma mantıklı diyebilirsiniz. Yani Titan Holo sayısı aşırı sınırlı ve sayısı da çok az. Veri tabanlarında kimisi elli tane kaldı diyor, kimisi yirmi yedi ta... Tabi koyayım, bir yerde de karşıma çıkma sen. Neyse, yakında tekrar görüşeceğiz ama bugün değil. Dediğim gibi stoğu çok az ve şu anki fiyatı da yetmiş beş bin dolardan başlıyor. E uzun vadeli tutacağını da söylüyor. Yani stoğunun en az beşte birine sahip olması kesinlikle kar ettirebilirdi. Anahtar kelime ettirebilirdi. Ama sonuçlara sonra geleceğiz. Çünkü Lunar'ın Titan Holo projesi tek fikri değildi.
Bu Katowice iki bin on dört furyasının yanı sıra Lunar bir yandan da iki çeşit eldiven alıyordu. Az aşınmış Blood Pressure ve Black Tie. Kötü görünen eldivenler değiller ama ikisi de yılan ısırığı ve kırık diş operasyonu kasasından çıkıyordu. Şu anda her ne kadar popüler olmasalar da yılan ısırığının o dönem için en yeni kasası ve kırık diş operasyonunun üzerinden bir yıl geçmiş olmasını düşünürseniz bunları tekelleştirme çabasını geçtim, yatırım yapmanız bile mantıksız. Çünkü bir kasanın popüler olduğu dönemde fazla açıldığı için içindeki eşyaların stoğu artar ve fiyatı düşer. Bu zaten temel ekonomi bilgisidir. Lunar ise tam da bunu yapıp bu eldivenlerin her az aşınmışını alıyor, bir de üstüne Twitter'ından açık bir şekilde fiyatlarını şişirmeye ve piyasa manipülasyonu yapmaya çalışıyordu. Sonucu tabii ki sıraladığım sebeplerden dolayı berbat oldu. Henüz envanterindeyken bile kasalardan bu eldivenler açıldığı için fiyatı düşüyordu ve Lunar'a tonlarca para kaybettiriyordu. En azından belki tekelleştirmeyi başarmıştır ve bunun sayesinde kar etmiştir diye düşünebilirsiniz. Ona da bir bakalım isterseniz. otuz Temmuz'da attığı bu tweette Blood Pressure eldiven stoğunun on altıda onuna sahip olduğunu söylüyor. Şu anda ise bu eldivenlerden on altı bin dört yüz yirmi bir tane var. Kısacası bu yatırımlarla beraber verdiği paranın yaklaşık yüzde kırkını kaybetti ve toplulukta bir palyaço gibi görülmeye başlandı. Böyle bir işe neden girişti diye sorabilirsiniz. İşte başta bahsettiğim kripto ile skin piyasası farkı burada belli oluyor. Lunar dediğim gibi kriptodan gelme birisi ve orada bu tarz piyasa manipülasyonları yapmak mümkün. Mesela Elon Musk'ın tweet'i sonrası Dogecoin'in fırlaması tarzı olaylar mevcut. Ama işte kripto mentalitesiyle Counter Strike piyasasına girerseniz Lunar gibi olursunuz. Peki Lunar'ın tek kötü yanı bu muydu? İşte burada kısaca bir de toplulukla etkileşimine bakalım. Twitter hesabıyla rezil yatırımlarını herkesin görebileceği şekilde yansıtmasının yanı sıra Lunar'ın toplulukla iyi geçinememesinin birçok sebebi vardı. Birincisi, piyasaya ilk giriş yaptığı dönemde direkt olarak Katowice iki bin on dört stickerları yüzünden o dönemin ünlü YouTuberlarından biriyle dramaya girdi. İkincisi, aldığı birkaç Katowice stickerlarını çekilişle vermeye karar verdi. Çekilişle gelen insanlar da başka tweetleriyle etkileşime girmeyince de onlara sinirlendi. Son olarak da kendi oyun istatistiklerini paylaştı ve insanlar hile olduğunu söylemeye başlayınca da onlarla laf dalaşına girdi. Tepki verdikçe de insanlar da doğal olarak daha fazla trollemeye başladı ve o da vitesi arttırarak seni sokakta görsem tokatlarım tarzına cevaplara girdi. Kısacası toplulukla iyi geçinemiyordu ve reputasyonu da iyi değildi. Ama en azından yedi yüz elli bin dolarlık Titan Holo yatırımları var. Counter Strike'da çok basit bir piyasa döngüsü vardır. Bunu sadece birkaç videomda dolaylı olarak ima ettim ama hiçbir zaman açık bir şekilde bahsetmedim. Çünkü bu sene C S iki furyası vardı ve dolayısıyla bu piyasa döngüsü iki bin yirmi üçte yoktu denilebilir. Bu döngü her sene şu şekilde işliyor. Ocak'tan Mayıs'a kadar fiyatlar artar, Haziran'dan Ekim'e kadar fiyatlar düşer. Kasım'dan itibaren de tekrardan artışa geçer. Kısacası normal koşullarda eğer Lunar gibi Haziran'da bir alım yaptıysanız Ocağa kadar herhangi bir kar beklememeniz gerekiyor. Ve muhtemelen Lunar'a kimse bu piyasa döngüsünden bahsetmedi. Yatırımları feci bir düşüş yaşarken hakim olduğu alan olan kripto ise mükemmel bir yükseliş yaşıyordu.
Ekim'in ortalarına doğru Lunar elini ayağını Counter Strike pazarından çekmeye karar verdi ve başta tanesini altmış bin dolardan ilk Titan Holo çıkartmalarını aldığı adama sahip olduğu on dört tanesini beş yüz elli bin dolara sattı, iki yüz bin dolar buradan zarar etti. Eldivenlerini dandik bir siteden muhtemelen düşük bir fiyata sattı, buradan da yaklaşık yüz bin dolar zarar yazdı. İlk aldığı skinleri de yine Titan Holo'ları sattığı adamın aracılığıyla diğer traderlara sattı. Tam olarak ne kadar zarar ettiği söylenemese de aracılık komisyonunu ve piyasa düşüklüğünden yine az olmadığı belli. Toplam zararı ise tam olarak hesaplamak çok zor. Çünkü o dönem artık Twitter'da zorbalığa dayanamayıp her şeyi aracısı üzerinden hallediyordu. Ama bu macerasında en az üç yüz dört yüz bin dolarlık bir zarar ettiğini söyleyebilirim. Umarım bu hikaye Counter Strike piyasasına girmeden önce buranın farklı bir yer olduğunu ve ona göre ödevinizi yapıp yatırım yapmanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara da buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha son olarak unutmayın ki skinleri yüksekten alıp düşükten satmasını geçtim. Tekrardan kriptoya da yüksekten girdi.